Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. Ayrıca kanalımızda katıl butonu aktif edildi. Ayrıcalıklardan yararlanmak için kanalımıza katılmayı unutmayın. İyi seyirler. Öyle görünüyor ki meme coinler şaka olmaktan çıktı. Kripto piyasası, Bitcoin, Ethereum gibi ana kripto paraları bırakıp, köpek temalı paralara yeniden ilgi göstermeye başladı. Shiba Inu, SHIB, Floki Inu, FLOKI, Samoyed Coin, SAMO ve Dogecoin, DOGE gibi kripto varlıkların hepsi son birkaç gün içinde yükseldi. Dogecoin, köpek paraları yeniden yükselirken, yükseliş trendine yeniden başladı. Kripto analisti Ali Martinez'e göre, satın alma siparişleri yığılmaya devam ederse, DOGE %64 boğa koşusuna girebilir. Kripto piyasasında Bitcoin, Ethereum unutuldu, köpek parası çılgınlığı yaşanıyor. Analiste göre, kripto para piyasası ikinci köpek parası sezonuna girmiş görünüyor. Shiba Inu'nun dramatik yükselişinin ardından, bu hafta birkaç köpek tokeni daha toplandı. Dogecoin katili, ay boyunca yükseldi ve piyasa değerine göre ilk 10 kripto para birimine girerken, çarşamba günü tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Floki Inu ve Solana merkezli Samoyed Coin gibi diğer birçok benzer kripto para da köpek temalı varlıklara artan ilgi nedeniyle yeşilde işlem görüyor. Samoyed Coin en büyük kazananlar arasında. Son iki haftadaki %815'lik rally'nin ardından bir gecede %115 arttı. Yenilenen ilgi dalgası, Vitalik Buterin'in cüzdanına yanlışlıkla aldığı milyonlarca dolar değerindeki köpek tokenlerini satmak için son hamlesine rağmen gerçekleşiyor. Vitalik Buterin, Mayıs ayında Hindistan'ın Covid-19 yardım fonuna 1 milyar dolar değerinde Shiba Inu bağışlayarak, benzer bir numara yaptı ve likidite eksikliği nedeniyle fiyatların düşmesine yardımcı oldu. Aynı zamanda, Shiba Inu ve Dogecoin, piyasa genelinde bir kripto çöküşü sırasında, birkaç gün içinde milyarlarca dolar değer kaybetti. Dogecoin, Shiba Inu'nun açtığı yoldan ilerleyebilecek mi? Şimdi, Bitcoin arka plana itilip, köpek token çılgınlığı geri döndükçe, Dogecoin de patlıyor gibi görünüyor. Analist Ali Martinez'e göre, piyasa değerine göre 10. en büyük kripto para birimi, uzun bir durgunluk dönemine katlandı ve kritik bir direnç alanını aştıktan sonra şimdi daha yüksek seviyelere hazır görünüyor. Analist, DOGE'nin fiyat hareketinin 3 Haziran'dan bu yana simetrik bir üçgen içinde tutulduğunu, ancak son zamanlardaki bir yükseliş dürtüsünün, bu konsolidasyon modelinden kopmasına izin verdiğini belirtiyor ve şu çıkarımda bulunuyor. Daha fazla satın alma baskısı, Dogecoin'i %64'ten fazla artırarak 0,47 dolara yükselmesine yol açabilir. İyimser üçgenin y ekseni yüksekliği ölçülür ve ara noktasından yukarı doğru mesafeyi eklenerek tespit edilebilir.
Ali Martinez'e göre, Shiba Inu, tüm zamanların en yüksek seviyelerine ulaşmak için %1140'lık bir boğa koşusuna girdikten sonra, en son köpek parası dalgasına öncülük etmiş olsa da, yatırımcıların şimdi aynı yolu izlemesi için Dogecoin'e hazırlanıyor gibi görünüyor. Ağda 100.000 doları aşan işlem sayısı son 4 günde önemli ölçüde arttı. 23 Ekim'den bu yana %162,4'lük bir artışı temsil eden Dogecoin ağında şu anda yaklaşık 3500 büyük işlem yürütülüyor. Analist şu değerlendirmeyi yapıyor. On-chain aktivitedeki artış, kurumsal oyuncuların ve balinaların fiyat hareketini kontrol etmeye başladığını gösterebilir. Bu metrik daha yüksek seviyeler kaydetmeye devam ederse, oranlar muhtemelen boğaların lehine olacak. Bu da DOGE'nin tam ters potansiyeline ulaşabileceği anlamına geliyor. Analist, yükseliş görünümünün geçerli olması için belirleyici bir mum çubuğunun 0,28 doların üzerinde tutması gerektiğini ve bu destek bölgesinin üzerinde kalamaması durumunda, altındaki en önemli ilgi alanının 21 sent olduğunu belirtiyor ve bu durumun Dogecoin için dik bir düzeltmeye neden olabileceğini hatırlatıyor. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.